Merhaba yemek dostlarım. Bugün sizlere mutfaklarınızı şenlendirecek nefis mi nefis, acılı soslu mantı yapıyoruz. Hazır mıyız? O zaman kolları sıvayalım. İlk olarak malzemelerimizi görelim. Mantımız için şunlara ihtiyacımız var. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 250 gram mantı, 1 su bardağı sıcak su. Sosumuz içinse şunları hazırlayalım. 3 yemek kaşığı yağ, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı şeker, 6 yemek kaşığı soya sosu, 2 diş sarımsak rendelenmiş, fındık kadar zencefil rendesi, 1 yemek kaşığı pirinç sirkesi yoksa elma sirkesi de olur. 2 dal taze soğan küçük küçük doğranmış, 4-5 tane kiraz domates 4 parçaya bölünmüş. Yarım bağ maydanoz veya kişniş incecik kıyılmış, 1 yemek kaşığı susam. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle 2 yemek kaşığı zeytinyağını tavamıza koyup ısıtalım ve mantılarımızı güzelce altın rengi alana kadar kavuralım. Üzerine sıcak suyumuzu ekleyelim, kapağını kapatalım ve 5 dakika pişirelim. Başka bir tavada 3 yemek kaşığı yağı ısıtalım, pul biberi ve şekeri ekleyelim. Köpürmeye başlayınca hemen ocaktan alalım. Bir kasede soya sosu, pirinç sirkesi ya da elma sirkesi, rendelenmiş sarımsak ve zencefili güzelce karıştıralım. Bu karışımımıza az önce hazırladığımız acılı yağı ekleyelim. Pişen mantılarımızı da bu sosun içine atıp iyice karıştıralım. Son olarak taze soğan, domates, maydanoz veya kişniş ve susamı üzerine serpelim ve tekrar karıştıralım. İşte bu kadar. Nefis acılı soslu mantımız hazır. Şimdi afiyetle yiyebilirsiniz. Bu tarif hem çok kolay hem de çok lezzetli. Mutlaka deneyin ve sevdiklerinizle paylaşın. Mantı aşkı etiketini kullanarak yaptığınız mantıları sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.